Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi videomuza başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttuk. Like atın ve yorumlara kedicik yazın. Yoksa size kalp atarız.
Bu videodan on abone bekliyoruz arkadaşlar. Bunu yaparsanız e, herkesin yorumlarına kalp atacağız.
Kalp.
Yani on like gelirse herkesin yorumlarına kalp atacağız.
Bu arada arkadaşlar yorumlara kedicik yazanlara kalp atacağım. Ama evet ama ilk yazana, ilk yazana yapacağız.
Kedi ve kedicik.
Biz yorumlara bakarız abi. İlk yazana.
İlk, ilk yorum değil. İlk, ilk dört, ilk, ilk altı, ilk, ilk on beş olsun.
Bu arada bize bize like atarak ve bizi bizi takip ederek,
Discord yok. Discord söyleyeyim.
evet Discord'da biz yokuz. Bu arada
Ama yakın zamanda olabilir. Hey sen.
like
Evet sen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
o zaman
Gidebiliyor mu? Şeye tırmalarız. Bak bu ciddi. Like atmadığın gibi gözüküyor. Mır mır masal. Mır masal. Mır is boy. Is boy. Is boy. Is boy. Is boy. Is. Tamam lan. İlk oyunumuz kedilemece. Kediler ebelemece oyunu.
fare.
Hayır, kedilemece oynayacağız.
Lütfen fare yiyelim. Aa, biz yemek yemedik ya.
Hayır ya.
Hayır hayır.
Masal kedilemece oynayalım.
Kediler abur cubur yemez.
Kedilemece oynayacağız. Kedilemece oynayacağız masal.
Kedilemece oyunu.
Şimdi bir iki Kedilemece yani kediler ebe olacak. Hı hu hı hu hı ha hı hu.
Aa, abi Squid Game kedi oyununu oynamayı unuttu.
Dur. Ee, kedilemece oynuyoruz.
Hayır hayır Squid Game kedi.
Hayır ya. Ebelemece, kedilemece yani. Hayır.
Ondan sonra oyunu.
Üç. İki. Beş. Başla kedike.
Başla.
Eminim lan ebe.
Ay ay.
Gelme lan git.
Arkadaşlar abone olursanız,
Abone olmadığınız için masal bekliyor sizi. Ben de bekliyorum.
abone olursanız o da bileceğim.
Hayır, abone ol. Niye ol?
Ah.
Şaka şaka olabilirsiniz. Arkadaşlar abone olursanız, ay, zili açarsanız beni ebeleyebilir. Zili açıp abone olmayı.
Hayır ben söyleyeceğim. Daha çok abone olun.
Lan ben ne diyorum o zaman?
Ama ebekleyeyim ve o kardeş.
Lan ebeleme ebeleme.
Lütfen arkadaşlar.
Nasılsınız? Sizi balıka benzetip veya fareye benzetip yiyebiliriz.
Balık bu arada sen seviyorsun. Git yürü git.
Arkadaşlar.
Kaan yapma Kaan.
Kediler aşkına.
Çikolatalı Kaan. Çikolatalı. Çikolata.
Hayır, kırmızı çikolatalı kedi.
Çikolatalı. Yani bir ismine alışamadık ha.
Kırmızı çikolata kedi. Ay alışamadık ya biz de.
Tamam sen çık. Kaan. Çık.
Kan. Arkadaşlar. Hayır hayır.
E bilinmez ki. E,
A oyun. Kedi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kedi oyunu.
neredeyiz arkadaşlar biz? Arkadaşlar neredeyiz ya? Ee, şunu bir açalım. Çık. Ya niye böyle yerdeyiz ya?
Al.
Burası kıpkırmızı. Askerler var. Masal herhalde Türkçeyi unuttu arkadaşlar. Türkçeyi hatırlaması için like istiyor. Abone olmalarını da istiyor. Bildirim tuşunu açmasını istiyor. Ee, şey yapmasını istiyor. Neydi? Yorum yorum yazmalarını istiyor. Kedi yazan herkese kalp atacakmış. Atacakmış. Hadi arkadaşlar. Bunu yaparsanız masal geliyor. Abone oldular, like attılar. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Kanal.
Hadi hı, ha, yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ben yapacağım ben.
Korkama.
Hayır.
Ya bizim lan dur. Dur daha başlamadık ya. Ya o kadar da değil kızım.
Evet arkadaşlar, video oyunumuz bitti. Bu sefer aklımızda köpekler bizi kovalayacak ve cam ve notlara basarak ilerleyeceğiz.
Kurabiye. Bunun ismi
Aslında cam oyunu. Hayır, köpekler bizi kovalayacak. Süre bittiğinde onlar bizi kovalayacak. O yüzden hızlı olmalıyız.
ben ama kediler en fazla bu kadar gidiyor.
<laughs> Hadi hadi. Ben söylüyorum. Ben bu kuralı biliyorum. Sağ sol sol sağ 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 sol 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 sağ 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 sol sağ sağ sol sol sağ sol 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 sağ sağ sol sol sağ sağ sol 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 sağ sağ sol sağ sol
Daha
sağ Sağ, sol, sol, sağ. Sağ. Ama kaldı. Bu oyun bayağı.
Cıgılatlı kan.
Şimdi,
Rıbkan iki bin on iki Cıgılat.
şimdi balık yakalama. Yani kurabiye kırmaca.
iki bin yirmi üç arkadaşlar. Hayır lan, Tiki buna izin vermez.
Nasıl?
Lan Tiki buna izin, izin vermez eğer onun kurabiyesi.
<laughs>
Tiki bize vurur, uçarız.
Ama Tiki. Tiki'ye buradan selamlar.
Olmasın lan. Selam olmasın. Ol, olmasın.
Kurabiyeni kırdığımızdan çok özür dilerim. Bu oyun böyle, ne yapalım? Ama biz fare yakalayacağız. Hayır, fare yakalayacağız. Fare.
Evet.
Bir. Yakaladı. İki. Kazandı. Sıra bende, bir gelsene.
Miu.
Sıra bende.
Miu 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 kazandı.
Mama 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 mama.
Tamam, sıra sende.
Hayır, öyle bir şey yok. Arkadaşlar burada burada bir aksaklık oldu.
Yapma.
Kafamız biraz gitti. O yüzden fare fare yapmayacağız. Biz de bunların ortasından gitmeye çalışacağız.
Ama görmüyorlar. O zaman biz de bir altı alırız. İyi.
Neden bu oyunu oynamayalım?
İyi. Ama onların üstünden gideceğiz.
Oynamayalım. Evet. Hazır mısın?
Kurabiye olsaymış yapacak. İyi. Hazırım. Çık lan.
Ben yapacağım.
Bacakla değil.
Hayır.
İlk lan. Kollarımız şöyle. Kollarımız şöyle. Kollarımız. Kollarımız şöyle. Kollarımız.
Arkadaşlar abim yapıyor.
Yok ya sigara dumanı.
Ay yanlışlıkla ayağımı getirdim. Ay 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 ay.
Masal.
Şaka yaptım, kırılmadı. <laughs> Hadi devam. Bitti. Bitti bitti.
Tamam.
Sıra bende.
Yaparsın Cuguli.
Aman yardım ediyor.
Cuguli, Cuguli, Cuguli.
Ya. Bu böyle.
Ben kürkümü giyip geliyorum aslında, kürküm bende. O sırada masal devam edecek. Ben hem ben süt içmeye gidiyorum yani.
Arkadaşlar bayağı güveniyoruz.
Bu.
Burada arkadaşlar bu tatlılık için bir like alırım. Burada bunu bugün izlerseniz şanslısınız demektir. Ama bugün izlemezseniz şanssızsınız. Zaten bugün göndereceğiz bu videoyu. Kokuman Koçi biraz bir daha oynuyor. Evet arkadaşlar, Kokuman Koçi biraz bir daha oynayacağız. Ama biz oynadık, devam edelim. Başka bir oyun var. Bu oyun bayağı. Bu oyun neydi? Ha, başka oyun yoktu. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Like atıp yorumlara kedi, kedicik ve kedim yazmayı unutmayın veya kedim. Hepinize bay bayın. Bay bay. Şaka yaptım.
Daha bitmedi. Türklü ben geldi. Türklü ben. Oyunun temelli kurucusu.
Abi bitti. Bütün oyunlar bitti.
Hayır.
Arkadaşlar öteki videomuzda bay bay.
Hayır lan.
Hayır. Abi.
Miau. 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 Kapanış her kapanış böyle olacak. Miau. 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 Bizi yemezsiniz. Biz sizi yeniyiz. Abone olun. on bir dakika olmuş. Evet, mesai saati.
Bay bay.